Herkese merhabalar. Bu videoda size Alarko Eğitim Kültür Vakfı burslarından bahsedeceğim. İlk burs türü Doktor Üzeyir Garih Bursu. Topluluk Başkanı merhum Doktor Üzeyir Garih anısına İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü son sınıf veya lisansüstü öğrenim gören 5 kız öğrenciye verilen burs. İshak Alaton Bursu ise Topluluk Başkanı merhum İshak Alaton anısına Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümünden 2 kız öğrenci, İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden 2 kız öğrenci, Galatasaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümünden 1 kız öğrenci olmak üzere bu üniversitelerde son sınıfta veya lisansüstü öğrenim gören öğrencileri kapsamakta. Doktor Üzeyir Garih ve İshak Alaton bursları Alarko Şirketler Topluluğu bünyesinde faaliyet gösteren Destek Vakfı tarafından karşılanıyor. Üniversiteler bazında bölümler şöyle: İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Makine Mühendisliği Bölümü, İşletme veya Endüstri Mühendisliği Bölümü, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü, İnşaat Mühendisliği Bölümü, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Makine Mühendisliği Bölümü, Endüstri Mühendisliği Bölümü, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü, Boğaziçi Üniversitesi'nden Makine Mühendisliği Bölümü, Endüstri Mühendisliği Bölümü, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü, İstanbul Üniversitesi'nden İşletme Fakültesi, Ankara Üniversitesi'nden Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümü, Galatasaray Üniversitesi'nden Bilgisayar Mühendisliği Bölümü, Endüstri Mühendisliği Bölümü öğrencilerini kapsamakta. Bu öğrencilerden lisans üstüne devam edenlerin bursları devam ettiriliyor. En fazla bir yıl. Burslar karşılıksız olup herhangi bir hizmet veya yükümlülük getirmiyor. Öğrencinin son sınıfta olması ve alt sınıftan dersinin bulunmaması gerekiyor. Burs alan öğrenci düzenli bir öğrenci yaşamının gereklerini yerine getirmeyi, okuluna derslerini aksatmadan devam etmeyi kabul ediyor. Öğrenimin aksatılması halinde burs iptal ediliyor. Ancak resmi belgelere dayanan hastalık veya mazeretler sebebiyle öğrenimin aksaması halinde burs verme süresinin uzatılıp uzatılmamasına karar verme yetkisi Alarko Eğitim Kültür Vakfı'na ait. Alarko Eğitim Kültür Vakfı gerekli gördüğü hallerde verdiği bursu hiçbir sebep göstermeksizin iptal etme hakkına sahip. Aylık burs miktarı 2023-2024 öğretim dönemi için aylık 2500 Türk Lirası.
Ödemeler her ayın ilk haftası içinde yalnız öğretim aylarına mahsus olmak üzere sömestr dahil öğrencilerin banka hesap numaralarına yatırılıyor. Öğrenciler üniversitelerin burs ofislerinden aldıkları Alev burs istek formlarını doldurarak bu bursa başvuru yapabiliyorlar. Burs ofisleri bildirilen kontenjan kadar öğrenciyi seçiyor ve Alev yönetimine iletiyor. Alev tarafından burs başvurusu kabul edilen öğrencilere burslarının kabul edildiğine dair bir mektup gönderiliyor. Daha detaylı bilgi alabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.